Her şey aniden oldu. Tamam mı? Gerçekten sana anlatacaktım ama...
Ama ne? Ne Pelin? Böyle bir şey söylemeni engelleyecek ne olmuş olabilir? Hayatımda güvendiğim iki insan. Biri ortağım, biri de sevdiğim kadın. Hiç mi düşünmediniz bu ortaya çıktıktan sonra ne hissedeceğimi?
Sinan bak, tek bir hatamız var, o da bu ama büyütüyorsun olayı.
En başından beri hatalıydım Bülent.
Sen de mi başaramadın?
Keşke restoran elimden gitseydi de burada az önce yaşadığım şeyleri yaşamış olmasaydım.
Sinan! Sinan! Eğer ben senin hatalarını yüzüne karşı söyleyemeyeceksem bu iş benim için bitmiştir.
Bu saatten sonra zaten birlikte çalışamayız.
Eyvallah. Resmen terk edildik ya.
Tatlı İntikam yeni bölümüyle cumartesi akşamı Kanal D'de.